Merhaba, ben Can Kuşkon. Bu dersimizde V-Ray'de ahşap malzeme oluşturacağım ve oluşturduğum malzemeyi doğru bir şekilde objelerime atayıp final render'ımı alacağım. İlk olarak Render Settings'e geliyorum ve geçen ders devreye soktuğumuz Override Material'ı kapatıyoruz. Aksi takdirde oluşturduğumuz malzemeleri aldığım render'da göremem. Şimdi malzeme editörümü açıyorum ve boş bir malzeme seçerek Get Material diyorum ve V-Ray Material'ı açıyorum. İlk olarak bunu ahşap olarak isimlendiriyorum. Daha sonra bir tane daha boş bir malzeme seçerek bunu da fon olarak isimlendiriyorum. Bunun rengi bembeyaz olacak. Fonun rengi. Şimdi arkaya line'la seç çizdiğim ve sonra da extrude ettiğim fon olan parçanın üzerine Assign Material to Selection diyerek arka fon malzememi oluşturuyorum. Şimdi ana malzeme ahşaba gelelim. İnternetten indirmiş olduğum yüksek çözünürlüklü bir ahşap dokusunu sürükleyerek oluşturduğum malzemenin diffuse kanalına ekleyeceğim. Buradan Maps'i açarak bütün kanalları görebiliriz. Ahşap isimli indirdiğim malzememi bu şekilde malzememin diffuse kanalına yerleştirdim. Daha sonra bu internetten indirdiğim ahşap dokusuna Photoshop'ta çeşitli ayarlar yaparak reflection ve bump, yani yansıma ve üzerindeki pürüzlü yüzeyi hazırlayacak olan kanalları hazırlamış olacağım. Bunu level yardımıyla yapacağım. Yani Ctrl L tuşuna bastığımız zaman ortaya çıkan özelliktir bu level ayarları. İlk önce bunun kontrastını arttırıyorum.
Daha sonra da Kontrol U tuşuyla Saturation'dan Saturation kısmını kısarak bunu siyah beyaz hale getiriyorum. Şimdi tekrar Kontrol L diyerek bunun output level'larından ne kadar koyulaştırırsam yansıması o kadar azalacaktır. Ne kadar aydınlık hale getirirsem de yansıması o kadar artacaktır. Dolayısıyla bunu deneyerek göreceğiz. Ben orta kararda bunu bırakarak ahşap, yansıma, ahşap, reflect olarak kaydediyorum. Daha sonra tekrar Kontrol L diyerek bump ayarlarını yapacağım. Bump için bunu daha açık bir tona getiriyorum. Ve tekrar Save As diyerek ahşap bump olarak kaydediyorum. Şimdi oluşturmuş olduğum Photoshop'ta oluşturduğum JPEG dosyalarını, kaplamaları ahşap Reflect'i Reflection kanalına, ahşap bump'ı ise bump kanalına yerleştiriyorum. Background'umuzu açalım. Evet, bump'ın değerini arttırdıkça gördüğünüz gibi dokusu güçleniyor. Ben bunu elli olarak yeterli gördüm. Reflection'da gördüğünüz gibi devreden çıkarınca yansımalar gidiyor. Devreye sokunca yansımalar geliyor. Şimdi bunun üzerindeki yansımayı hafif kırmak için glossiness ayarını değiştireceğim. sıfır nokta yetmiş beş değer verelim. Bu şekilde üzerine daha farklı bir yansıma, daha farklı bir ışık aldı. Malzemem şimdilik tamam gibi gözüküyor. Render aldıktan sonra bir sıkıntıyla karşılaşırsam üzerinde tekrar materyal editörümü açaraktan çalışabilirim. Şimdi objelerimi seçeceğim. Daha sonra da malzememde ahşap seçili olduğu için Assign Material to Selection diyeceğim. Gördüğünüz gibi malzemem atandı. Yalnız ahşap dokusu şu an gözükmüyor. Bunun için Diffuse kanalına girerekten Show Shaded Material in Viewport özelliğini devreye sokuyorum ve ahşap malzemem oluşuyor.
Ancak ahşabımın dokusu, damarları şu an objemin üzerinde gözükmüyor. Dolayısıyla bunu göstermek için yapmam gereken bir şey var. Modifier listinden U V W Map özelliğini devreye sokuyorum ve gördüğünüz gibi dokum oluşuyor. Burada mapping kısmında çeşitli seçenekler var. Ben şu an box seçeneğini seçeceğim. Çünkü objemin formu box'a uygun. Ve bunu doğru yöne getirene kadar X, Y, Z özellikleriyle alignment'tan ayarını girebiliriz. Evet, Z olarak seçiyorum. Yan taraftaki parçam doğru şekilde oturdu. Üstleri yalnız düzeltmek istediğim çeşitli noktalar var. Bunun için U V Map'in üzerine tıklayarak Rotate ile ayarımı değiştirebiliyorum. Ve buradan parametreleri de yüze yüze yüz değer giriyorum. Şimdi üstüne tekrar tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu parçalarım, yan parçalarım ve ortadaki çıtalarım oluştu. Ama hala doğru olmayan parçalar var. Mesela ayaklar gibi. Dolayısıyla Convert to Poly'e çeviriyorum ve U V W Map'i girmek istediğim parçalarımı kontrole basılı tutarak element sayesinde seçim yapıyorum ve tekrardan U V W Map giriyorum. yüz, yüz ve yüz değerlerimizi genişliğini biraz daha uzatacağım. Gördüğünüz gibi yan parçalarım da doğru yönlere sahip oldular. Sıra bacaklara geldi. Tekrar poly'e çevireceğim. Ve bu sefer sadece bacaklarımı seçeceğim. Tekrar U V Map atıyorum. Her zaman girdiğim doku değerini yüz, yüz, yüzü giriyorum. Daha sonra bunu yönün dik hale getiriyorum. X'miş sanırım. Evet, bu şekilde masamın tamamen bütün dokuları doğru şekilde yerleşti. Şimdi aynı şeyi sandalyem için yapacağım. U V W Map diyorum. Box'ı seçiyorum. Ve yüz, yüz, yüz değerlerini giriyoruz. Evet, ilk önce X olarak ayarladım. Sırtlık, oturma parçası ve ön ve yan kayıtların hepsi doğru şekilde oluştu. Şimdi bacakları düzeltmek için tekrar poly'e çevirip bütün bacaklarımı seçiyorum. U V W map atıyorum. yüz santim, yüz santim, yüz santim olarak her zaman girdiğim değeri giriyorum. Evet, şurada yönlerini görebiliyoruz. İstediğim yöne bir türlü gelmedi. Dolayısıyla U V V map'in üzerine tıklayarak kendim elimle doksan derece bunu rotate edeceğim. Gördüğünüz gibi bacaklarımız doldu. Şimdi yan kayıt parçalarda sıkıntı var. Bunun için tekrar poly'e çeviriyorum. Yan iki parçamı seçtikten sonra U V V map'imi veriyorum. Ve bunu yüz, yüz, yüz olarak ayarlıyorum. Ve gördüğünüz gibi sandalyemin de bütün parçalarının ahşap yönleri doğru şekilde oturmuş oldu. Şimdi perspektifte kamera birimize gelelim. Bunu poly'e çevirelim. Şu kırmızı görüntü gitsin. Şimdi sandalyemi çoğaltacağım. Shift'e basılı tutarak rotate ediyorum. Instance olarak çoğaltalım. Masa başına bir tane koyalım. Ondan sonra doksan derece çoğaltıp bir adet buraya, bir adet yanına koyalım. Ondan sonra bunları Y ekseninde mirror ederek tekrar çoğaltıyorum. Evet, artık bir final render alabiliriz. Bunun için hem çözünürlüğümü büyüteceğim. Render Setup menümden Image Extracting diyerek bunu bin yedi yüz elli çözünürlüğe getirelim. Aynı zamanda Quick Settings'ten biraz daha kalitemizi arttırmak için G I Quality, Shading Quality ve A A Quality'nin değerlerini yükseltelim. Evet, gerekli değişiklikleri yaptım. Şimdi bir render alarak sonucu görelim. Evet, renderımız oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi mobilyamızın malzemesi, dokusu ve doku yönleri gayet net bir şekilde gözüküyor. Çözünürlüğü büyütüp ayarları daha da yükseltirsek bundan çok daha net, bundan çok daha detaylı render da alabiliriz.
Umarım eğitimimiz sizler için başarılı geçmiştir. Konu hakkındaki tüm sorularınızı bana sorabilirsiniz. YouTube üzerinden tüm yorumları yanıtlamaktayım. Bu dersi faydalı bulduysanız diğer derslerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.